Tabii.
Of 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 of. Merhaba arkadaşlar. Bugün müşterisine lezzet konusunda yeniliklerle gelen Mehmet Ustamızla birlikteyiz. Ustamız soğan kokusunu sevmeyen müşterilerine özel elit bir kebap yapmış. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mehmet Ustam kolay gelsin.
Sağ ol hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın ustam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ama senin şurada bir dürüm duydum.
Evet.
O dürümden yersem çok daha iyi olacağım gibi.
Tabii ki hemen yapalım hocam.
Nasıl bir şey bu ya?
Bu değişik bir dürüm. Adana dürüm değil mi demeyelim.
Hı hı.
Değişik bir dürüm, elit dürüm diyelim.
Heh. Yani Adana dürüm Adana dürüm olmaktan çıktı.
Evet.
Farklı bir hale geldi.
Tabii ki evet.
Başlayalım mı hemen?
Başlayalım.
Ne yapıyoruz şimdi?
Kıyma saplıyoruz hocam.
Bu bizim değil ama.
Bu bizim değil, evet.
Hı hı.
Bu bizim Adana dürüm şeyi.
Adana dürüme kaç gram saplıyoruz?
Adana dürüme normal doksan gram saplıyoruz hocam.
doksan gram.
Evet.
Servis olursa?
Servis olsa yüz yirmi gram hocam.
Peki ustam, herkes soruyor. Biz de soralım.
Evet hocam.
Bu etin içinde hayvanın neresi var?
Hayvanın her tarafı var hocam.
Her tarafı.
Her tarafı var.
Heh.
Bu bizim yüz yirmi gram etimiz.
yüz yirmi gram.
Evet.
Tartalım mı?
Tartalım.
Hemen şurada. yüz yirmi beş.
yüz yirmi beş gram geldi hatta.
Fazlası olsun, azı olmasın diyoruz.
Aynen, evet.
Tamamdır ustam, hemen geçelim.
Evet hocam.
Ustalarımız bu konularda gönlü bol.
Evet.
Ya vatandaşın hakkı bize geçmesin ama bizden onlara geçsin, sıkıntı yok diyor.
Sıkıntı yok, evet.
Şimdi kıymamızın içerisinde kapya biberimiz var mı?
Kapya biberi var, evet.
Kullanıyoruz. İlk Adana kebaplarında, ilk Adana kebaplarında, daha doğrusu tescilli Adana kebabında normalde kapya biber yok.
Tabii kök biberi var. Kapya biberi yok, evet.
Hı. Ama daha sonra insanlarımız kapya biber de katmaya başladı. Özellikle dürümlerde önceleri soğan salatasıyla yapılırken şimdi kebapçı salatasıyla, tabla salatası, tabla salatasıyla dürüp veriyorlar.
Kebap salçasıyla. Evet.
O biraz daha hoş oluyor. İnsanlar biraz daha kolay mı yiyor ya damağına daha mı çok hitap ediyor, ne deriz?
Tabii lezzet des, de, değiştikçe daha güzel oluyor. Hani değişik her zaman önemlidir.
Ama eski adamlar lezzetin alasını biliyor. Bana diyor orijinal Adana kebabı ver. Kapya biber olmasın diyor.
Ya orijinal Adana kebabı evet. Şimdi
Kapya biber olmasın diyor. Domates olmasın diyor. Soğan salatası ve kıyma.
evet.
Hı hı.
İsteyen var mesela ama e, kapya biberi bir başka tat veriyor.
Şimdi bu dürümlük. Bu da bizim dürümümüz.
Dürümümüz evet.
Yanına biberimizi atacağız.
Hemen çevirdik.
Çevirdik, evet. Domatesimizi saplıyoruz.
Şimdi bu kebap düşmeye meyilli. Fakat kebapçı da onu düşürmemeye azimli.
Azimle, evet.
Düşürürse ustalık gider mi?
Gitmez.
Gitmez değil mi?
<laughs> Yok.
Ya bazen oluyor.
Bazen tabii taze et olur.
Ya et iyi dinlenmemiş oluyor. Ya hı hı.
Dinlenmemiş et olur. Bazen insan hani salataya da alıyor, şuna da alıyor. Çevirmekten biraz geç kaldım, biraz et döküyor.
Heh, bunu görür görmez hemen de çevireceğiz.
Evet. Tabii onun için aynı.
Aksi halde o terleme olayını olmadığı için hemen dökülür.
Evet.
Ustam peki bu nasıl oldu? Yani bu dürüme nasıl karar verdin?
Bu dürüme e, tavukla kaşar güzel gidiyor.
Hı hı.
Bir de dedik kıymayla kaşarı buluşturalım.
Soğan kokusunu sevmeyenlere.
Evet, soğan kokusu sevmeyenlere, içinde salata istemeyenlere, et ekmek isteyenlere çok ideal bir dürüm.
Hı hı. Bunu pideye değil lavaşa saracağız.
Lavaşa saracağız, evet. Etimizi, ekmeğimizi yağlıyoruz.
Heh. Suyunu aldık, yağını aldık.
Evet.
Artık bu lavaş
Tabii. Şimdi etimiz taze olduğu için altına böyle bir destek koyacağız, evet.
destek koymak lazım.
Dökülmesin diye.
Ustam kaç yıldır bu işteydik?
Vallahi çocukluğumuzdan beri bu işteyiz ya. İlkokul dörtten terkim. İlkokuldan birinci sınıfa başlarken başladık bu mesleğe. Devam ediyoruz.
Şimdi ilkokul dörtten bu yana kebapçının içindesin.
Evet.
Maşallahım var.
Evet.
Halin halin yerinde.
Çok şükür.
Ve Allah'ım esirgesin.
Allah razı olsun.
Yani bir pehlivanda olması gereken yapı var sende.
<laughs> Evet. Aynen.
Ama kebapçı olmuşsun. Kebabın getirisi bunlar mı oldu?
Kebapçı olduk. Evet.
Şöyle bakalım. Allah. Vay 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 vay. Lezzeti buradan görebiliyoruz. Kokusuyla beraber hissediyoruz ya.
Evet.
Şimdi ustam burada başka nelerimiz var?
Başka lahmacun çeşitlerimiz var. Lahmacun var işte kıymalı pide, kaşarlı pide, kuşbaşı kaşarlı pide, sade isteyenlere yapıyoruz.
Hı hı.
Tavuklu pide, tavuklu kaşarlı pide. Ondan sonra kebap çeşitlerimiz var.
Hı hı.
Adana kebap, kuşbaşı, beyti, patlıcan kebap. Yani canlarına ne, ne isterse yapıyoruz he.
Yani bir bir kebapçıda olabilecek her şey var.
Evet, yeter ki desin ben istiyorum.
Ekstradan ekstradan lahmacun çeşitleri dahil.
Evet.
Usta memleket nereydi bu arada?
Memleket Bitlis aslen.
Bitlis.
Evet.
Bitlis'te ızgara türü kebap çeşidimiz var mı?
Ee, kebap çeşitlerimiz yok ama büryanımız meşhur.
Büryan.
Büryan, büryan kebabı, evet.
Denemedin mi hiç?
Denedik de tutmuyor. <laughs> Orada gibi olmuyor.
He.
Evet.
Adana'da büryancı eksiği var.
Ee, var ama tutulmaz ya. Ora gibi olmuyor.
Hmm.
Yani şimdi Adana dışında bir Adana kebabı yersen nasıl oluyor? Bulgurla yersin. Adana dışında ama Adana kebabı Adana'da yediğin zaman soğanla yersin.
Kesinlikle haklısın usta. Ne alemdeyiz? Bunu böyle gördükçe benim içimin yağları eriyor.
Evet.
Damağım böyle sulandıkça dilim damağıma dolaşıyor. Şaşırıyorum ya, konuşamıyorum böyle. Baktıkça içim gidiyor. Şimdi geldik kaşar bölümüne.
Evet.
Bunu bıçakla kesiyoruz ince ince.
İn- İnce ince doğrarsak olur. Rendelesek de olur ama böyle daha güzel, daha böyle şey olur.
Şimdi kebabı bunun üzerine mi yatıracağız yoksa bunun kebabın üzerine mi sereceğiz?
Şimdi bunu ekmeğin içine katacağız salata niyetine.
Hı hı.
Kebabı üstüne çekeceğiz. Dürümümüzü saracağız.
Kaç gram kullanıyoruz aşağı yukarı?
Aşağı yukarı yüz gram.
yüz gram.
Evet.
Kaşarlarımızı lavaşa yatırdık.
Katıyoruz hocam, evet.
Şimdi Adana kebabının kaşarla buluşması farklı bir lezzet oluşturacak mı?
Evet. Kebabımızı, ondan sonra kebabımızı çekeceğiz hocam.
Hı hı.
Şu şekil hocam.
Mükemmel görünüyor usta.
Evet.
Vallahi.
Ondan sonra bir kat kaşar daha şey yapacağız hocam.
Bak bir de üstüne
Evet.
kaşar yatağında Adana kebabı.
Evet.
Allah Allah. Vay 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 vay.
Şimdi biz bunu saracağız hocam. Şu şekil. Şu şekil.
Şöyle bir şöyle bir ters düz mü yapacağız?
Şişlerin üstüne atıyoruz hocam. Ters düz yapacağız.
Tamamdır ustam. Adana kebaba yeni bir boyut kazandırdık. Ama Adana kebap demek doğru olur mu?
Yani evet. Yok, doğru olmaz çünkü e, içinde Adana soğanı yok.
Hı hı.
Domatesi yok, maydanozu yok. İşte et ekmek yiyenlere ideal. Yani et ekmek isteyenlere böyle bir şey düşündük. Böyle bir şey. Kaşar arasına Adana dürüm.
Çok iyi düşünmüşsün.
Hem daha lezzetli oluyor hem daha güzel oluyor.
Hemen çevirdik.
Evet.
Hazır mı ustam bu?
Evet, hazır hocam.
Bu çocuk sabırsızlanıyor. Hemen alalım ustam.
Hemen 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 hemen.
Şöyle aldık. Kaşar erimiş. Of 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 of.
Abi.
Ustam onları biraz daha ince. Böyle tam lokmalık.
Daha ince yapsak.
<laughs> Tam lokmalık yap.
Evet.
Tam benim ağzıma göre olsun. Heh. Tamamdır ustam. Masaya geçelim mi?
Geçelim hocam.
Şimdi ustam geldik bu işin en güzel zamanına. Şu lezzetin damağımla buluşma vakti.
Evet.
Fakat öncelikle bunun fiyatını alalım. Fiyatımız ne kadar?
Fiyat e, bu şekil yirmi beş T L.
yirmi beş T L.
Evet.
yüz otuz pardon yüz yirmi gram
yüz yirmi gram evet. E, kıymamız var.
e, kıymamız artı yüz gram kaşarımız var.
yüz gram da kaşar var içinde.
Yanında salatasıyla.
Salata evet. Yeşil salatasıyla.
Bunu dürüm şeklinde de sunabiliyoruz.
Tabii ki dürüm şeklinde de sunuyoruz.
Şöyle bir bakayım. Şöyle arkadaşlar. Kaşar artı kebap. Ustam gerçekten güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Soğan kokusuna son diyoruz.
Soğan kokusu olsun.
Yeter ki kebabı canın çeksin de kaşarla da sunabiliyoruz.
Evet. Aynı. Kaşarları sunabiliriz evet.
Arkadaşlar şöyle bir tarafta et, bir tarafta kaşar. Kaşarın o e, kendine has lezzeti artı et karışınca güzel bir şey olmuş açıkçası.
Evet. Adamın güzel bir şey çıkıyor evet.
Ustam ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun hocam.
Bunu yiyenin öncelikle ayakları yerden kesilir.
Evet aynı.
Ağzı kokmaz.
Doğrudur.
Kebapçıdan geldiğiniz belli olmaz.
Evet.
Peki ustam, burası hangi saatler arasında açık? Onu alalım.
Bura e, sabah dokuz, akşam dokuza kadar açız.
Hı hı.
Ee, onun dışında işte bu yasaklardan pazar günleri kapalı tutuyorum. Kendimize dinlenme şeyi verdik. <laughs> Evet, evet.
Artık ne diyelim o konuda? İnşallah zamanla açılacak.
İnşallah.
Son olarak insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Burası e, Güzelyalı, Çukurova Güzelyalı Mahallesi'nde e, seksen bir bin yüz yetmiş yedi sokak, Günüşen Apartman, C-Blok, e, zemin kat.
Hı hı.
Açık adres e, söyleyeyim. Turgut Bulvarı, Ramazanoğlu Camii'nin karşı arasında Mado ile Groster'in arasına girdiğin zaman yüz metre ileride sağlı sollu park var. Sağda parkın yanındayız.
Gayet başarılı.
Afiyet olsun.
Sadece eleştirecekleri bir konu var. Bilmiyorum e, hazırlamadım mı ama salata konusunda daha çeşitli olabilirdi.
Olabilir evet. Hani şimdi bu soğansız istedikleri için sadece biz yeşillikte mevsim salatasından yetindik.
Hı hı.
Aslında buna soğan isteyen olursa da soğan salatası veriyoruz, ezme salatası veriyoruz.
Heh.
Ücret almıyoruz, talep etmiyoruz evet.
Tamam. Onu da belirtelim.
Evet.
Soğan salatamız, ezme salatamız, yeşilliğimiz ve mevsim salatamızla beraber hepsini gönderebiliriz.
Tabii pişmiş soğan salatası hepsi beraber yirmi beş lira evet. Yani ücret almıyoruz, ekstra ücret almıyoruz.
Arkadaşlar yepyeni güzel bir lezzet. Ustamızın ellerine sağlık. Dediğim gibi bunu yiyen sana dua eder.
Evet. Kebabın ismi de elit kebap.
Bak, elit kebap.
Elit dürüm de olur, elit kebap da olur.
Arkadaşlar ustamızı arıyorsunuz. Elit kebap istiyorum diyorsunuz. İster servis ister dürüm şeklinde size gönderiyor.
Evet.
Yepyeni bir lezzet. Kaşar artı kebap.
Güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.